Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en büyüleyici ve gizemli medeniyetlerinden birine, Antik Mısır'a doğru derin bir yolculuğa çıkacağız. Firavunların hüküm sürdüğü, piramitlerin gökyüzüne yükseldiği ve Nil Nehri'nin hayat verdiği bu kadim uygarlığın sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Umarız bu video, sizi tarihin büyüsüyle buluşturur ve yepyeni bir bakış açısı kazandırır. Antik Mısır, yalnızca tarih kitaplarında yer alan bir uygarlık değil, aynı zamanda insan hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir mucizeler diyarıydı. Nil Nehri'nin suladığı bereketli topraklar üzerinde doğmuş bu medeniyet, yaklaşık beş bin yıl boyunca ayakta kalmayı başardı. Her biri ayrı bir sırra sahip olan yapılar, tanrılara adanmış tapınaklar, sonsuzluğa hazırlanmış mezarlar ve sıradışı bir toplumsal düzen. Hepsi insanlık tarihinin dönüm noktalarından birini oluşturdu. Antik Mısır'ın varlığı, büyük ölçüde Nil Nehri'ne bağlıydı. Her yılın belirli dönemlerinde taşan bu kutsal nehir, çevresindeki toprağı verimli kılar, çiftçilere hayat sunardı. Nil yalnızca bir coğrafi unsur değil, aynı zamanda dini bir figürdü. Mısırlılar, Nil'i Tanrı Hapi'nin yeryüzündeki tezahürü olarak görür, ona hediyeler sunarlardı. Nil sayesinde gelişen tarım, Mısır'ı sadece hayatta tutmakla kalmadı, aynı zamanda zenginleştirdi. Bu zenginlik, büyük projelere ve toplumsal yapının gelişimine olanak sağladı. Mısır'da yönetim, firavunların elindeydi. Onlar yalnızca krallar değil, aynı zamanda tanrıların yeryüzündeki temsilcileriydi. Bu inanç, firavunların mutlak güç sahibi olmalarını sağladı. Her firavun, ardında kendi mirasını bırakmak isterdi. Bu nedenle devasa anıtlar inşa ettirir, tapınaklar yaptırır, kendi mezarlarını ölümsüzleştirmeye çalışırdı. Ramses ikinci, Tutankamon, Akhenaton gibi isimler sadece siyasi değil, dini ve kültürel figürler olarak da tarihe geçmiştir. Antik Mısır denilince akla ilk gelen yapılar, hiç şüphesiz ki piramitlerdir. Gize platosundaki Büyük Piramit, dünyanın yedi harikasından biri olarak ayakta kalmayı başarmıştır. Bu yapılar, yalnızca mezar değil, aynı zamanda sonsuz yaşama açılan kapılar olarak görülüyordu. Piramitlerin inşasıyla ilgili hala birçok sır çözülememiştir. On binlerce işçinin çalıştığı, milimetrik hesaplarla taşların yerleştirildiği bu devasa yapılar, Antik Mısır mühendisliğinin zirvesini temsil eder. Mısırlılar için ölüm, bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Onlar, yaşamın ölümle bitmediğine, öte dünyada devam ettiğine inanıyorlardı. Bu nedenle ölülerini mumyalayıp, değerli eşyalarıyla birlikte gömerlerdi. Ruhun yargılamadan geçip sonsuz yaşama erişmesi için Ölüler Kitabı adlı metinler mezarlara konulurdu.
Anubis, Osiris ve Isis gibi tanrılar bu yolculukta ruhlara rehberlik ederdi. Bu inanç sistemi Mısır sanatını, mimarisini ve günlük yaşamını derinden etkilemiştir. Mısır toplumu hiyerarşik bir yapıya sahipti. En üstte Firavun ve ailesi, ardından rahipler, soylular, askerler, yazıcılar, tüccarlar ve en altta köylüler ile köleler yer alırdı. Yazıcılar, hiyerogliflerle bilgi kaydeder, toplumun hafızasını oluştururdu. Kadınlar Mısır'da görece özgürdü. Mülk edinebilir, boşanabilir ve bazı meslekleri icra edebilirlerdi. Tarım, balıkçılık, dokuma ve inşaat gibi işler, halkın büyük çoğunluğunu meşgul ederdi. Antik Mısırlılar, astronomi, tıp, matematik ve mühendislikte ileri düzeyde bilgi sahibiydi. Nil'in taşma zamanlarını hesaplamak için takvim geliştirmiş, cerrahi müdahalelerde bulunmuş, karmaşık yapılar inşa etmişlerdir. Özellikle tapınaklar ve mezarlar, içlerindeki detaylarla birer sanat eseri olarak kabul edilir. Renkli freskler, kabartmalar ve hiyeroglif yazıtlar yalnızca dekoratif değil, aynı zamanda bilgi aktaran unsurlardı. Antik Mısır mitolojisi oldukça zengindi. Güneş tanrısı Ra, yeraltı tanrısı Osiris, bilgelik tanrısı Tot, sevgi tanrıçası Hathor gibi birçok tanrı ve tanrıça günlük yaşamda önemli roller üstlenirdi. Ra'nın her gece yeraltı dünyasında yaptığı yolculuk, güneşin batışı ve doğuşu ile ilişkilendirilirdi. Osiris'in parçalanıp tekrar dirilişi, ölüm ve yeniden doğum temasını simgelerdi. Bu efsaneler, halkın hayal gücünü besler, dini ritüelleri yönlendirirdi. Antik Mısır, yalnızca içe dönük bir uygarlık değildi. Suriye, Nubya ve Anadolu gibi bölgelerle ticaret yapar, zaman zaman bu topraklarla savaşırdı. Özellikle Yeni Krallık döneminde Mısır ordusu güçlü bir yapıya bürünmüş, savaş arabaları ve eğitimli askerler sayesinde büyük başarılar elde etmiştir. Ramses iki'nin KadeşSavaşı, tarihteki en eski barış antlaşmalarından birine öncülük etmiştir. Zamanla Antik Mısır, iç karışıklıklar, dış saldırılar ve zayıf liderlik nedeniyle gücünü yitirdi. Persler, Makedonyalılar ve Romalılar sırasıyla bu toprakları ele geçirdi. Ancak Mısır'ın mirası kaybolmadı. Bugün hala dünyanın dört bir yanındaki müzelerde Mısır'a ait eserler sergilenmekte, arkeologlar yeni sırlar keşfetmekte ve insanlar bu uygarlığın gizeminden etkilenmektedir. Antik Mısır'ın etkisi modern dünyada bile hissedilmektedir. Sanat, mimari, moda ve hatta popüler kültürde Mısır motiflerine sıkça rastlarız. Piramitler, sfenksler, mumyalar ve tanrılar, sinema ve edebiyatın vazgeçilmez temalarındandır. Bu uygarlığın uzun ömürlü olması, ardında bıraktığı zengin miras ve çözülemeyen sırları, onu tarihin en büyüleyici medeniyetlerinden biri yapmıştır.
Eğer bu yolculuk sizi Antik Mısır'ın görkemli ve gizemli dünyasına biraz olsun yaklaştırdıysa, ne mutlu bize. Daha nice medeniyetin izini sürmek üzere yeniden buluşmak dileğiyle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Tarihin izinde bir sonraki keşifte görüşmek üzere.